bin beş yüz dolar karşılığında yüz kırk kişiyi gözünü kırpmadan öldürebilecek nitelikte insanlar bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bizim aramızda yaşıyor kardeşim. Benim esas kanımı donduran mesele bu. Bunlar kimi zaman Suriye'den giriyorlar buraya, kimi zaman Irak'tan giriyorlar, kimi zaman İran sınırından giriyorlar, kimi zaman Rusya'dan giriyorlar. Yol geçen hanına dönmüş ülkemizde dört bin beş yüz dolara gözünü kırpmadan yüz kırk kişiyi öldürecek potansiyelde insanlarla birlikte yaşıyoruz. Beni paniğe sevk eden bu. Ve yıllardır söylediğimizde de ne kadar haklı olduğumuzu gösteren de bu. Şimdi yine bir takım FETÖ artıkları, bir takım abuk sabuk adamlar veya kadınlar kalkıp bize ırkçı mırkçı falan filan demeye kalkışmasınlar. Suratlarına tükürürüm hepsini. Kardeşim, hepimizin çoluğuna, çocuğuna, karısına, kızına, bize, alışveriş merkezi alışveriş yapan masum insanlara, konsere giden insanlara, restoranlarda yemek yiyen insanlara dört bin beş yüz dolara sayısına bakmadan silah tutacak adamların bu ülkede ne işi var? Bir değil, iki değil, üç değil. Havaalanında yaşadık. Taksim Meydanı'nda, İstiklal Caddesi'nde yaşadık. Ankara Garı'nda yaşadık. Her yerde yaşıyoruz bunu. Bu adamların bu ülkede ne işi var? Bunlara da mı ensar, muhacir diyeceksiniz? dört bin beş yüz dolara yüz kırk kişi öldürmeyi kabul eden adam aramızda yaşadı.